Unutma, nereye dönersen dön papan arkandadır. Eşref Tek. Siz hepiniz Eşref Tek.
Mortis, bringer of doom.
Gel gel. Cici bebe, cici bebe, cici. Kötü oldu, kötü oldu. Siz şimdi ananın internet gitti. Gel gel. Gel gel, korkma korkma. Cici bebe gel gel. Gel ya, korkma. Gözünü seveyim, korkma. Hadi be, gel artık. Gel artık. Gel ya. Yeter lan.
Creatures of the night. You fiend!
Artık size bir selam çakalım dedim ya. İyi yapmış mıyım?
Mortis the Magnificent.
Mortis the Magnificent. Gel gel.
Boy. You fiend!
Hadi. Liv, liv. İşte bu. Hikmet. Gel gel.
Dashingly handsome. Fortified. You fiend!
Ananı, hayır hayır. Bekle bekle bekle.
Mortis the Magnificent.
Gel. Gel gel. Korkmuyorum senden.
Dashingly handsome.
Ya gitme. Gel gel.
I'm mortified. Your soul is mine.
Siz hepiniz Eşref Tek. Selam çaktık.